Servet, Gülperi, Aşk Ağlatır, Bir Annenin Günahı ve SonYaz dizilerinde rol alan oyuncu Hafsanur Sancaktutan kimdir? Aslen Rizeli olan Hafsanur Sancaktutan, yirmi Mart iki bin yılında İstanbul'da dünyaya geldi. yirmi bir yaşında ve bir ablası var. Hafsanur Sancaktutan bir altmış üç boyunda, elli üç kilo ve balık burcu. Çok hareketli bir çocukluk geçirdiğini belirten Sancaktutan, ailesinin yönlendirmesiyle küçük yaşta karate sporuna başladı ve yedi yıl boyunca bu spor branşında profesyonel olarak ilerledi. Siyah kuşağa kadar yükselen oyuncu bu alanda pek çok madalya kazandı. Lise zamanlarında çok sevdiğini ve ondan çok şey öğrendiğini söylediği edebiyat hocasının kendisini oyunculuğa yönlendirdiğini ve tiyatro sevgisini ona aşılayan kişinin de hocası olduğunu belirten genç oyuncu, yer aldığı tiyatro oyunlarıyla en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülü, övgüye değer oyuncu ödülü, en iyi kadın oyuncu ödülü gibi pek çok ödülün de sahibi oldu. Oyunculuğa başlamadan önce uçak mühendisi olmak istediğini ifade eden Hafsanur Sancaktutan, ilk olarak iki bin on sekiz yılında sırasıyla rol aldığı Servet ve Gülperi dizileriyle ekranlara geldi. Daha sonrasında iki bin on dokuz yılında Aşk Ağlatır dizisinde DenizCan Aktaş'la birlikte oynayan oyuncu, iki bin yirmi yılında Bir Annenin Günahı ve son olarak da başrollerini Alperen Duymaz'la paylaştığı SonYaz dizisinde izleyiciyle buluştu. Aşk duygusunun kendisi için çok önemli olduğunu ve sevginin iyileştirici gücüne inandığını vurgulayan genç oyuncu, aşk yaşadığı kişiyi evi olarak görmesi gerektiğini de söylüyor. Hafsanur Sancaktutan'ın bir süredir Aşk Ağlatır dizisinde tanıştığı rol arkadaşı DenizCan Aktaş'la aşk yaşadığı iddia ediliyor. İkiliden henüz resmi bir açıklama gelmemesine karşın onları sosyal medyada takip eden sevenleri, genç oyuncuların aynı yerlerden fotoğraf paylaşıyor olmalarını da gözden kaçırmıyor. İşte Hafsanur Sancaktutan'ın Instagram paylaşımları.